Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yeni doğalgaz keşfi için o ülkenin şirketiyle anlaşıldı. yüzde elli biri Türkiye'nin, yüzde kırk dokuzu ise Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'yla ortak petrol ve doğalgaz devi Trillion Energy, Karadeniz'deki Güney Akçakoca iki doğalgaz sahasında keşfettiği gazın detayları ortaya çıktı. Bulunan gazın yüzde kırk dokuzu Kanadalı şirketin, yüzde elli birlik kısımsa Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın olacak. Kanada merkezli Trillion Energy, Karadeniz'deki Akçakoca iki gaz sahasında çok sayıda potansiyel gaz taşıyan bölge tespit edildiğini açıkladı. Müthiş keşfin bazı detayları ortaya çıktı. Anlaşmaya göre çıkarılan gazın yüzde kırk dokuzu Trillion Energy'ye, yüzde elli biri ise Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ait olacak. Şirket, doğalgaz üretim oranlarını belirlemek için tamamlama, delme ve fiili testlerin önümüzdeki günlerde gerçekleştirilmesinin beklendiğini duyurdu. İşçi maliyetleri dahil tüm maliyetlerin Kanadalı şirket tarafından karşılanacağı belirtildi. Anlaşmaya göre çıkarılan gazın yüzde kırk dokuzu Kanadalı şirketin, yüzde elli biri ise Türkiye'nin olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.